Merhabalar, ben Nihan. Dünya Yedik kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte vegan jelibonlar hazırlayacağız. Jelibonlar çocuktan büyüğe herkesin zevkle atıştırdığı böyle şekerli, renkli, çok dikkat çekici, cazip atıştırmalıklar. Ee, onun da bir vegan versiyonunu hazırlamak istedik. Neden? Çünkü artık vegan bir nesil var önümüzde. İleride sağda solda biliyorsunuz e, her tarafta özellikle okul kantinlerinde görecekler. Renkli renkli, onlara böyle ayıcıklı hoşlarına gidecek. E, sığır jelatini olduğu için de de e, vegan anne babalar tabii ki onlara bunların alınmaması gerektiğini belki de söyleyecekler. Nedenini açıklamakta belki birkaç sene bekleyecekler ama en güzeli onlara aslında dışarıdan alacağımıza gelin hep birlikte evde hazırlayalım demek. O yüzden de bu tarifi mutlaka çocuklarınızla birlikte deneyin diyorum. Hem eğlenceli hem de onları küçük küçük böyle mutfağa hazırlayan ve bu tatlı atıştırmalıkları kendi evinizde kontrollü verebileceğiniz bir hale çevirmiş olacağız. Hadi başlayalım. Hazırlaması oldukça pratik. Üstelik evinizde kendi sevdiğiniz meyvelerden sağlıklı hale de getirmiş olacaksınız. Ben önceden iki tane hazırladım. Şöyle göstereceğim size. Ee, bir tanesini böyle yeşil gözükeni yeşil çay e, tozundan hazırladım. Diğerini de portakal reçelimiz evde vardı. Hazır şekerli tatlı bir portakal suyumuz vardı yani. Onunla hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte de böğürtlenli hazırlayacağız. Böylelikle üç renkli çok tatlı jelibonlarımız olacak. Gerekli malzemelerimiz çok az. Ee, ben böğürtleni seçtim. Siz sevdiğiniz başka bir meyveyi tercih edebilirsiniz. Şekerimiz var tabii ki. Suyumuz var. Böyle küçük bir e, marmelatımsı e, meyve suyu hazırlayacağız. Ondan sonra da onları kalıplara dökmeden önce agar agar dediğimiz bu bitkisel e, jelatinimsi tozla karıştıracağız ve böylelikle kalıptan pürüzsüz şekilde harika jelibonlar çıkarmış olacağız. E, ben lafı çok uzatmadan hemen ocak başına gidiyorum. Öncelikle kabımıza sadece böğürtlenlerimizi, şekeri koyup birazcık bunların tadını çıkaracağım. Buzu çözülecek. Ondan sonra da azar azar su ekleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş su bırakmaya da başladı. Ben de azıcık su ekliyorum. Evet, e, böğürtlenlerimizi reçelden birazcık daha sulu olacak bir şekilde pişirdik. Çekirdekli bir meyve olduğu için onu bir süzgeçten geçireceğiz ki çekirdekler ağzımıza jelibonun içinde gelmesin. Öyle hoş bir dokusu olmaz tahmin edersiniz ki. Böyle üstlerinden şimdi bastıra bastıra suyunu çıkaracağım.
Şimdi böğürtlen suyumuzu çekirdeklerinden arındırdık. Tekrar kabıma alıyorum. Artık e, sıvı formdan jöle formuna geçirmek için agar agar ekliyor olacağım. Açıklamalarda ne kadar kullandığımı bulabilirsiniz tüm malzemeleri. Ayrıca daha önce yaptığım e, yeşil çaylı ve portakallı jelibonlar için de e, açıklamalarda malzemeleri bırakıyor olacağım. Ben yeniden ocağa dönüyorum. Yine ocakta altını açtık kabımızın. E, hafif koyulaşıp jöle kıvamını alıncaya kadar kısık ateşte çevireceğim. Zaten önceden sıcak olduğu için çok çabuk kıvam alacak. Ondan sonra da kalıplara dökeceğiz ve işlemimiz tamam. Şimdi jöle kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi hemen dökülmüyor, buralara tutunuyor. Çünkü koyulaştı. Artık e, kalıpları alabiliriz. Şimdi ben spatulamı kenara alacağım. Böyle kenara dikkatlice, çok da boya bırakıyor. Daha küçük bir kaşığa geçtim temiz iş çıkarabilmek için. E, zevkime göre burada tatlı Lego adamlar var. E, burada da daha önce e, Noel zamanında aldığımız böyle hem gingerbread'li hem kalpli çok tatlı bir şeyim var. E, kalıbım. Çok seviyorum. O yüzden çok yakışacağını düşünüyorum. Siz de böyle kendinize eğer evde yoksa keyifli e, kalıplar alabilirsiniz artık jelibon tarifi için. Adamlarla başlayalım. Bu arada dışını da şöyle ben de koyarken biraz taşırabilirim. E, çapak gibi kalsa da sonrasında onu çok rahat temizliyorsunuz elinizle. Hiç problem değil. Kalıplarımızı doldurduk. Şimdi bunları buzdolabına atacağım. Çok derin olmadıkları için çok çabuk soğuyup şekil alacaktır. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar bekleyeceğim. Biraz sonra görüşürüz. Böğürtlenli jelibonlarımız hazır bile, oldukça çabuk soğuyorlar buzdolabında. Kalıptan şimdi çıkaracağız hep birlikte. Çok basit bir şekilde.
Bitkisel vegan jelibonlarımız hazır. Gördüğünüz gibi renkli renkli. Ben buna hayır diyebilecek hiçbir çocuk tanımıyorum. Üstelik meyvesini ve şekerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok da sağlıklı olur. Çocuğunuzu vegan yetiştirmeyi düşünmüyorsanız bile bence bu tarifi denemelisiniz. Ben şimdi hemen bir tanesinin tadına bakayım. Hangisini alsam? Son yaptıklarımdan hadi tadına bakayım. Şu Lego adamlardan. Çok tatlı. Ve size şöyle söyleyeyim. Mis gibi meyve kokuyor. O yüzden hemen çok bekletmeden yiyin ki bence dayanabileceğinizi de zannetmiyorum. Bitireceksinizdir. Harika. Ben diğerlerini sırf bu çekim için sakladım bir gün buzdolabında. Şimdi artık istediğim gibi yiyebilirim. Çok mutluyum. Ee, bu arada şöyle bir küçük hatırlatma e, yapayım. Marketlerde satılan bugüne kadar alışık olduğunuz jelibonlar gibi böyle sakızımsı olmuyor. Birazcık daha nasıl söyleyeyim e, esnek değil ama oldukça lezzetli, dediğim gibi mis gibi meyve koktuğu için. O yüzden çocuğunuzu da böyle sağlıklı atıştırmalarla aslında aklını çelebilirsiniz, ben inanıyorum. Videomuzu efendim beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Dünya Yedik hesabıyla. Eğer bu tarifi denerseniz bizi etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Biz de bir göz atmak isteriz açıkçası. Kimler izliyor, kimler deniyor. Efendim izlediğiniz için çok teşekkürler yeniden. Ben şimdi hemen jelibonları yemeye devam ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.